Metin2 Lodos'un yeni bir bölümünden hepinize selamın aleyküm arkadaşlar. Cimcimeyle de takılıyoruz ama aklınızda olsun. Safir'de PM Auron çarı benimdir. Cimcime'ye ulaşamazsanız bu karaktere ulaşabilirsiniz. Her neyse, lafı daha fazla uzatmayalım. Challenge'ımızı başarıyla gerçekleştirdik. Artık iş challenge'dan ziyade para kasıp Safir'e bir şeyler geçirmeye geçti. Bilginiz olsun. Güzel farmlıyoruz. Güzel karakter geliştiriyoruz. Safir'e döneceğiz abi. Her videoda söylüyorum. Yine söyleyeyim. Safir'e borçlarımız bitince tam anlamlı bir şekilde döneceğiz. Yeni map Amon'da yayınları açacağız. 24 saat belki yayın açacağız. Amon'u keşfedeceğiz. Bilginiz olsun. 3 tane karakterimizle. Bu karakterler ne? Bir tane Sura, bir tane zihinsel savaşçı, bir tane de şaman. Çarlarımızın hepsine 15'er zırh, kusursuz simya panellere. İşte zaten şamanımız gırtlağına kadar dolu. Keza Sura ve savaşçı da öyle. Bayağı geliştirdik o karakterleri. Kafanızda soru işareti olmasın bu konuyla ilgili. Ondan ziyade bol bol video çıkarabilmem için motivasyona ihtiyacım var. Benim motivasyon kaynağım da sizlersiniz arkadaşlar. Hype sıralamasına artık giremiyoruz. Biraz hype'larınızı benden sakınıyorsunuz gibi hissediyorum. Bu videoda size zahmet hype'ınızı kullanırsanız, aynı zamanda like'larınızı, aboneliklerinizi bırakırsanız çok teşekkür ederim. Fikirlerinizi de yorumlarda bekliyorum abi. Tüm yorumları okuyorum. Lafı daha fazla uzatmayalım. Hepinize iyi seyirler.
No, there ain't no stopping us.
Askerleri dizdim. Geldik işin en keyifli boyutuna. Ne yapacağız? Tabii ki de Zodiac sandıklarını açacağız. Böyle her çarda 16 tane Zodiac sandığımız var. Hepsinde bilgiyi açıp neler çıktığını size göstereceğim. Buradan çıkacak kılıca, bıçağa, yaya, her şeye ihtiyacımız var. Umarız bol bol silah alırız arkadaşlar. Kuşaktan devam ediyoruz. Zodiac zırhı geldi. Zodiac'ın herhangi farklı bir malzemesine ihtiyacımız var. İlk çardan bir tane kılıç aldık. Güzel abi, bereket versin. Şöyle bir sonraki çarla sizleri karşılayacağım. Geçtik bir sonraki çara. Şöyle kuşakla başladık. Zırhla devam ediyor. Bir tane çan geldi. En gereksiz Zodiac silahlarından birisi. Bir tane daha kılıç geldi. Çok güzel abi. Ama en önemlisi bizim için yaydır. Derken 33 ortalamalı bir kılıç gelmiş. Güzel. 43 olsaydı iş yapardı. Umudumuzu kaybetmiyoruz. Daha 6 tane çarımız var. Şuradan devam edelim. Bir 16 sandık da burada var. Hiçbir çarı düşürmemişiz. Maşallah diyelim. Ama kuşak, iksir dışında, dönüşüm küresi dışında hiçbir şey atmıyor. Kusura bakmayın. Bilgiyi açmayı unutmuşum derken bir tane 4 Efsun Zodiac kılıç gelmiş. Devam edelim abi. Kuşaklarla devam ediyoruz. Bir tane yay alırsak çok mutlu eder. Devam. Bu çarda totem yapacağım. Bilgi ekranını kapatacağım. Açacağım. Bakalım ön sayfaya geçtiğimizde umarız bizi bol bol Zodiac hançer, Zodiac yay karşılar. Açtık abi hepsini. Bastım birinci sayfaya. Full kuşak. Bir tane de Zodiac zırhı atmış. Çar sayımız azalıyor. Umarız kayda değer bir şey alırız. Bu çarda totem yapmayacağım. Direkt dümdüz açacağım. Bir şeyler vermen lazım. Devam edelim abi. Moralimizi bozmaya gerek yok. Küre, kuşak, küre, kuşak, küre, soğutma iksiri derken bir tane daha kılıç geldi arkadaşlar. Maalesef başka da bir şey alamadık. Galiba son çarımız. Geldik son çara. Biliyorsunuz yeni sunucularda silahlar para eder. Sandukalar o kadar para etmez ama maalesef değerli bir silah alamadık gibi duruyor. Canımız sağ olsun. Belki sandukalardan para kazanırız.
Belki kılıçlar da para eder. Biz farm'a devam edelim. Bir karakter daha varmış, unutmuşuz. Bunun envanteri biraz kirli. Kuşakla başladık. Kuşak yine küre geldi. Ve bir tane hançer yakaladık. Bu çok güzel, çok kıymetli. Bu sunucuda en önemli şeylerden birisi hançerdir arkadaşlar. Neden? Hasar azaltması var. Para getiren şeyler de Meley ve Hidra'dır. Bir tane de yay sıkıştırırsak araya bizi mutlu eder. Son 8 tane derken 3 dikey alan istedi. Hemen şöyle bir envanteri ayarlayayım. Devam abi. Küre, kuşak, küre, pot çıktı. Bir tane daha kuşağımız var. Son 3 sandık. Haydi oğlum. Bir yay vermedi. Olsun. Bir tane hançer aldık. Bereket versin. Ben bu ay ışıklarını boşa toplamadım arkadaşlar. Şu an ay ışıklarını satabileceğimiz fiyata erişmiş bulunmaktayız. Şöyle beraber 200'lüsüne bakalım. 62 M'e kadar çıkmış. Şu 8 M'likler fake zaten. Buradan bir app kuponuna bakalım. Biz normalde app kuponu 12 M iken bu ay ışıklarını 8-9 M'e almıştık. Şu an app kuponları 18 M, ay ışıkları 62-63 M'e kadar dayanmış. Ben bunları yavaş yavaş piyasaya 61 M'den süreceğim. Satıldıkça üzerine ekleyeceğim. Millet bu adamda çok var. Zaten almayayım piyasa düşer kafasına girmesin. Bunları 61 M'den ekleyelim. Gelen parayla komple simya alalım. Hatta sizle beraber bir simya piyasasına bakalım. Güzel abi. Bir paket ay ışığıyla bir tane elmas alabiliyorum. Çok güzel bir stok demek bu. İki tane ay ışığıyla bir yakut alabiliyorum. Yeşim böyle, safirler böyle, grenalar böyle, onyx'ler böyle. Birazdan size sandukalarımı da göstereceğim. Oradan gelen won'u da neler stoklanabileceğini de göreceksiniz.
Arkadaşlar.
Geldik Lodos'a, bir pazarımızı kontrol edelim.
Aldığımız
Şuradan girdim. Ay ışıklarının hepsi satılmış. Yüzüm güldü zaten. Direkt anladınız. Hemen abi ne toplayabiliriz bakalım. Arkadaşlar bir matematik yaptım. Şu an oturmuş sunuculara göre alınması en mantıklı şey elmas. Safir'de 2,5 won antika elmas ama hep kuponu 60 M 1'e 4'lük oran var. Burada 1'e 3,22'lik bir oran var. O yüzden elmasın değerleneceğine inanarak ben elmas stoklayacağım gelen parayla. Yalnız bu fake pazarmış. Da bunların orijinal olduğunu düşünüyorum. Şöyle çekmeye başlayalım. Ay ışıklarını erittikçe, pazarda satış yaptıkça bunları toplamaya devam edeceğim. Biraz sanduka da satılmış. Tüm parayı yanga çevirdim. Bu elmasların piyasasını yükseltme gibi bir planım var. Bu sunucuda meleği kesmediğimiz için bizim alımımızla bunların piyasası da yükselmez ama alışkanlık işte, öyle konuşuyorum ben, bakmayın. Güzel, şu an stok yapabilmeye başladık. Sandukalar vesaireler, zodyak kılıçlar satılırsa da daha fazla stok yapacağız.
De göreceksiniz. Biraz nefes
Aldığımız antika elmasların fiyatı bayağı bir düşmüş. O yüzden bayağı bir zarardayız oradan. Hep kar olmaz. Her zaman bunu söylerim. Ticarette zarar etmiyorsan yaptığın ticaret helal değildir. Şöyle şimdi bunları mitsiye doğru atacağım. Buradan hedefimiz iki tane mitsi çıkarmak. Şöyle birinciyle başlayalım. Bir de 0, bir de 1. Çok güzel. Bir tane daha geldi. Bir daha yaktı. Bir tane daha geldi. Yandık. Bittik. Kül olduk. Yok, bu totem çalışmadı. Güzel. Şöyle salladık. Buradan bir tane daha vermen lazım. Attım. Yandı maalesef. Bir kere yakma hakkımız var. Umarız onu da yakmayız. Şöyle salladık. Güzel. Bir de bir. Buradan bir tane daha ihtiyacım var. Attık.
Çok güzel. Bize buradan bir Efso bir de antika kar kaldı. Tabi bunlar da gelecek Efsunlar da yine kar ettirir. Şöyle baktık şey yok. Buna da baktık bir şey yok. Zarar etmediğimiz her senaryo kardır arkadaşlar. Biraz nefes nefese kaldım.
Geldik.
Nefes sesim gelirse kusura bakmayın. Yarın Happy Horse gelecek. Ben de bunun farkındayım. Ama çoğu insan bunun farkında değil. O yüzden elimdeki app kuponu stoklarının hepsini satıp tüm malzemeyi nakite çevireceğim. Bu nakitle de Happy Horse gelince hem core fiyatları düşecek hem de app kuponu fiyatları düşecek. O yüzden elimdeki tüm sermayeyi nakit olarak tutacağım. Eşya olanları da uygundan pazara atıp satacağım. Şöyle şu an 23 emmiş. Yine bir kontrol edeyim, hiç satış olmadı çünkü. İlk 10 sayfa fake pazar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şuradan itibaren normal pazar haline geliyor. Ben hemen bunları 22.999'dan atayım. Satış olursa size kayıt açarım. Bayağı bir erittim. Şöyle 10.5 won gibi bir para var. Bir 15 tane daha kalmış elimizde. Bakalım bu 15 tane de güzel para etmeye başladıysa satayım derken istediğimiz rakamlara ulaşmış. Biz bunları 22.999'dan piyasaya sürelim. Dediğim gibi sabah Happy Horse var. Elimdeki simyaları da her şeyi satacağım. Elimde yang tutacağım arkadaşlar. Happy Horse'da da bu app kuponlarını toplayacağız. Bu arada biraz da size simya stoklarımı göstermek isterim. Şöyle 2 antika yakut, 2 elmas, 1 yeşim, Grena, Safir, Onyx maalesef yok. Efsanevilere gelecek olursak 1 safir, 1 yeşim, 1 yakut, bir tane elmas var. Mits'de de 4 tane elmas, yakutumuz yok. 1 tane yeşim, 3 tane safir, 3 tane de onyx var. Dediğim gibi bunların hepsini bu gece satacağım. Elimde komple yang tutacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bizim pazar işlerimizle biraz da Semih ilgileniyor. Sağ olsun. Ben iki sunucuya da yetişmekte biraz zorluk çekiyorum. Semih benim kardeşimdir. Kendisine çok teşekkür ederim. Bakalım ben satış oldukça sizlere kayıt açarım. Piyasaya bakmadım. Öyle dümdüz alttaki simyaları üste vurmak için simyacıya geldim. Şöyle elmasımız var. Elması yemleyelim. Elmastan başlayalım. Elmas yandı. O zaman hemen ardına bir yakut vurduk. Bu da geçmedi. Bakayım başka simyan var mı üst atabilecek? Maalesef yok. Bir elmas bir yakut daha alacağım. Üste gideceğim. Mekan değişikliği yaptım. Bu sefer bir tık daha hazırlıklı geldim. Şöyle yeşimden başladık. Yeşim yandı. Bir tur daha vuralım. Salladık. Güzel. Bir yeşim aldık. Yakut'a geçtik. Hadi bakalım yakut. Salladık. Güzel. Yakut da geldi. Elmastayız. Hadi yavrum elmas. Yandı. Yandıysa şöyle yeşime geçelim. Yeşim yukarıya vurduk. Güzel bir yeşim aldık. Tekrar bir elmasa dönelim. Attık. Yandı. O zaman sıra yakındır. Yanmadığı her senaryo iyidir. Çok güzel abi. Buradan bir 6'da 6 aldıysak çok kâr ederiz. Yeşim duvar. Yakut da sıyırmış. Sağlık olsun. Muhtemelen bu şekilde burayı toparladık gibi düşünebiliriz. Bu simyaları da tekrar pazara atayım. Elimdeki yangı koruyayım. Beni kaşıntı tuttu, rahat duramıyorum. Bu elması da Mitsi'ye kadar götürmeyi düşünüyorum. Hadi bakalım yavrum. Güzelsin. Hiç bekletmedik. Vurduk. Allah seni kahretmesin. Bir tur daha alayım. Bir bir ilerleyeceğim. Bu iş beni <laughs> bitirecek gibi duruyor ama devam abi, sıkıntı yok. Bakalım şu Inter pazarı açmış mı? Açmamış henüz. Bir şey olmaz. 2-3 hem önemli değil. Salladık. Yine yandı. Yangımı eriteceğim. Gerçekten yapacağım bunu bu arada. Geçene kadar devam abi. Hayda, bu bizi bitiriyor arkadaşlar. Hadi yavrum.
İyisin. Hadi yavrum. Çok güzel abi. Bunu da satarız. Elimde antika kısmında ya da efso kısmında fazla bir şey bırakmak istemiyorum arkadaşlar. O yüzden böyle yangı değerlendirdim. Bir antika yakutumuz varmış. Onun dışında bir tane safirimiz var. Birkaç tane safir alayım sizlerle beraber. Muhtemelen bu deneme bizi zarar ettirdi bu arada. Bilginiz olsun. 3 tane aldık. 1'de 0, 2'de 0. Yine alalım. Bu sefer bir tane alacağım. Güzel. Burada yakma. Yaktı. Bir bakayım yangın varsa diyecektim. Aslında yetiyor. Kuruşu kuruşunu harcamış oluyoruz paramızı. Ama daha savaşçıda yangımız var. Güzelsin. Yok, bu bizi bitirir. Yine de ben dediğim gibi altyapıda bir şey bırakmayacağım. Hepsini satacağım arkadaşlar. O yüzden miti sınıfında satmayı düşünüyorum. Savaşçıya bakayım. Yank varsa gelin. Savaşçıdan para aldım. Şöyle geldik. Biraz safir deneyeceğim. Öncelikle bakayım. Efsosu ne kadar? 57. Bunu bu fiyata almak çok daha mantıklı. Bir tane alalım. Deneyelim. Hadi kambur. Artık geçir. Yine yandı. Bir daha alacağım. Biraz hırsa döndü arkadaşlar. Yoksa yaptığım şeyin hiçbir mantığı matematiği yok. Aldık abi yine. Geldik. Yine salladık. Yine yandı. Nereye kadar yanacak bakalım. Haydi bakalım bir tur daha. Bu itemde bir sıkıntı var. Biraz yakut alacağım. Bir tane yakut alalım. İki tane de antika safir alalım. Safirden zararımız büyük arkadaşlar. Şöyle safiri salladım. Güzel geçti. Ardına bir daha vurdum. Daha yandı. Bu yakutu salladım. Yakut da yandı. Bu simya kumarı bizi batıracak galiba. Ama ben bu batakta boğulmaya okeyim. Bu sunucuda doğru düzgün hiçbir şey deneyemedik. Şöyle bir 5 tane alacağım bundan. Biraz da safir alalım. Bakalım keramet CH'de miymiş? Bir CH attık. Geldik yakutları vurmaya. Şöyle başladık. 1'de 1. Çok güzel. Hemen arkasına bir safir sıkıştıralım. Salladım. Safir geçti. Yine safirden ilerleyeceğim. Bir tane safirde zahiyat verdik. Şöyle yakuttan devam ettik. Yakut yandı. Safiri vurduk. Bu safir harbiden sıkıntılı. Bu sekmeyi hızlı vuracağım. Şöyle geç yavrum. Bayağı zarar ettik. Biraz daha takviye yapıp geleceğim. Abi ben susuyorum. Yağları atıyorum. Keşke yakut geçseydi. Elimdeki son parayı yine kullanacağım. Haydi bakalım. Burada yanma, artık yangımız kalmadı derken <laughs> burada yaktı. Tamam, artık bu kumarı salalım. Bayağı zarar ettik burada. Ama olsun, canımız sağ olsun. Şimdi elimdeki tüm simyaları satacağım. Parayı elimde tutacağım. Keşke böyle bir kumara girmeseydim ama canımız sağ olsun. Hiç önemli değil. İtemlerin hepsini pazara kurdum. Hesap makinesinden hesapladığımda da buradan 55 won gibi bir para gelecek. Şunları da sayarsak eğer 57-58 won gibi bir şeyler diyebiliriz. Onun dışında stoğumuzda herhangi bir simya vesaire kalmadı. Dediğim gibi parayı tekrardan Happy Horse'tan sonra simyaya basacağım. Savaşçımızın pazarında biraz itemler var. Zodyak sandukaları var. Zodyak kılıçlar var. Onların da biraz satılmasını bekliyorum. Bakalım Bir risk aldık. Umarız istediğimiz gibi olur. Bayağı bir altyapımız oldu. Dünkü simya denemesinden bayağı bir zararımız var. Şimdi kafamda iki tane soru var. Ben buradaki seriyi noktalamalı mıyım yoksa devam mı etmeliyim? Elimdeki level silahı bitene kadar aslında güzel bir silah yapabilirim. Ama ne kadar gerek var bilmiyorum arkadaşlar. Hedefim Zodiac çıkabilmekte. Zodiac'a da çıktım. Hatta Mitsimat set 6-7 efsunları olmadan bile gördünüz sunucuda en iyi Zodiac'a ben çıktım. Bu challenge'ı burada noktalayıp Safir'e mi dönsek diye düşünüyorum. Sizlerin de fikirlerini yorumlarda dinlemek isterim arkadaşlar. Happy Horse gelmedi ama yarın muhakkak gelecektir. Ekstra olarak şöyle bir 9 tane silah sura sandığı, 3 tane pet efsunlamız varmış. Ondan ziyade simyalarımızı da hızlı hızlı gösterecek olursam bu şekilde arkadaşlar. Güzel para eden bir petimiz var. Yarın öbür gün o pet para etmeyecek. Şu an değerliyken o yüzden bozasım var. Daha size şöyle canavar avcısı kitaplarının fiyatını da göstereyim. Demek istediğimi çok daha iyi anlayın. Şuradan baktığımızda 10 won kadar, şuradan baktığımızda 10 won ettiğini gördüm. Belki bu fake pazar olabilir, inanın bilmiyorum. Yok, orijinal pazarmış ama bir tane çekildiğinde bunlar tekrar 13 won'a dönüyor. Zaten şu an herkes Zodiac için hazırlanıyor. Bu sunucuda en mantıklı farmlardan birisi Zodiac'tır arkadaşlar. Bugün günlerden cumartesi, çarşamba günü kastığım sandukalar henüz satılmadı. Ben satılmasını tabii ki de beklemiyordum. Muhakkak satılacaktır ama bu kadar bekletmesi de beni biraz şaşırttı. Bakalım yarınki Zodiac'a da çıkarız. Ondan sonra bir çarşamba günü kalıyor. Çarşamba günü de Zodiac'ı çıkarız. O Zodiac'a çıktıktan sonra da ya salabilirim ya da devam edebilirim. Yorumlarda buna beraber karar verelim.
Invincible.
Bayağıdır sesimi almıyormuş. Bugün bilgisayarın yerini falan değiştirdim. Ama gördünüz neler yaptığımı. Şöyle 7'ye vurduk. Yine yandı.
Bu sefer bu item 6 bile olmaz derken tekrar 7'ye salladık, yandı. Ben bunu 8 vururken kayıt açarım. Tekrar 7 oldu. Hadi artık bitsin bu işkence. Bir daha 7'ye deneyelim. Yok abi. Tam anlamsız bir şekilde yoruyor. Ondan daha beter bir item biliyorsam o da kesinlikle bu 100 level'lık kasklardır. Bunu da abi hazır alacağım. Şöyle miğferlere geldik. 8 yaptım. Uyguna vardı. 1 won 40 M. İnanın buna mesai harcayamam. Şöyle alalım. Bunun da arttırmalarını atayım. Envanterimde evet 65 tane arttırmam var. Şöyle seri seri 4 efsun yapayım. Şimdi bir de artı basma malzemelerini alacağız. Yine bitirdik. Şuradan bir sargı bezi dedik. En düşük bireysele çekelim. Şöyle şu 19'luyu alayım. Bir de bir tane 10'lu alayım. Döndük, bir de beyaz inci takviyesi yapalım. Beyaz inciler çok kıymetli arkadaşlar. Bir de sanırım mavi incimiz eksikti. Şuradan bir 10'lu da mavi inci alayım. <laughs> Mavi inciler de beyaz incilerle aynı para hemen hemen. Gidelim abi. Artı denerken yine kayda girelim. Bir tık malzeme aldım. Şöyle devam edelim. Bu işkencenin artık bitmesini istiyorum. Ya item inatla 8 olmuyor. Sanki anasını satayım 9'a deniyoruz. İyi, bu savaş kalkanına kadar düşer herhalde. Ben bununla uğraşayım, 8 yaparım, kayda girelim. Kaydı kapattım. İlk denememde 8 oldu. Güzel. Şimdi bu yeni aldığımız ejderha çeliği kaskını 5 efsun yapacağım arkadaşlar. Cümleten selamun aleyküm. Bugün pazar arkadaşlar. Pazar sabahına uyandık. Biraz zodyak yaptık. Dedik ki sandıkları açalım. Şu an burada esasen 21 turun sandığı var. Ama şu haftalık görevler ya da yukarı güçlendirme sunucusu görevleri desem daha doğru olur. Oradan da 6 tane bize altın zodyak sandığı verdi. O yüzden bu çarda 27, diğer çarların hepsinde 21'er tane sandık olması lazım. Birkaç çarı düşürmediysek. Şöyle şu çarla başlayalım. Buradan bol bol silah istiyoruz. Kuşak çok değerli değil bizim için. Umarız istediğimiz gibi silahlar, bıçaklar, yaylar, hançerler çıkarırız. Çarda şu an sadece bir tane bıçak aldık. Devam edelim. Bir tane yay geldi. Çok iyi abi. Şöyle envanteri şöyle çekeyim. Devam. 8 sandığımız var. Kuşak, kuşak, kuşaktan devam. Kuşak kötü değil derken bir orak aldık. Şöyle önce orağa bakacağım. 12 ortalama. Yayımız da 17 ortalama. Gayet güzel. Şimdi diğer çarların ekranları bir tık küçük arkadaşlar. Geldik abi, ekranları ayarladım. Dediğim gibi genel itibariyle çarlarımızda 21'er tane altın zodyak sandığı var. Şöyle yeni çarla karşınızdayız. Mavi iksirle başladık. Kırmızı iksirle devam ettik. Yeşil mor da atsam bari. Kuşaklarla devam ediyoruz derken bir pençe geldi. En değersizlerden biri. Kuşaklarla devam ediyor bu çar. Hadi yavrum derken envanterimizde yer yokmuş. Hemen şöyle hızlıca bir yer açayım. Pençeye de baktık aradan ortalama yokmuş. İki tane iksiri de atarsak sanırım biraz daha açtırır bize. Devam abi. Bir tane zodyak kıyafeti geldi. İksir, soğutma iksiri, kuşak, kuşak, kor. Bu çardan bir şey alamadık. Diğer çara geçelim hemen. Geldik bir sonraki çara. Bir tane yayı verdi. Çok güzel. Hançer istiyorum. Hançer kıymetli. Bir tane kılıç geldi. O da güzel. Satılıyor kılıçlar. Ama kılıç yerine tabii ki de bıçağı tercih ederim. Bıçağa rağbet çok daha fazla derken bir tane de hançer verdi. Maşallah bu çar inanılmaz bereketliydi. Bir sonraki çarla sizleri karşılayacağım. Bu çarı iki kere düşürmüşüz aşağı. Bunun kısmetinde 19 sandık varmış. Haydi bakalım. Önemli olan sandık sayısı değil, sandıktan neler çıktığıdır. Şöyle şu Arkadaşımız da bilmiyorum ne yapmaya çalışıyor. Uyanıklık etmeye çalışıyorsa şöyle engeller geçerim. Devam edelim abi. Buradan çıkacak yüksek ortalamalı orağa da okeyim derken Zodyak yelpaze verdi. Zodyak yelpaze bizi bozar. Son 8 sandık. Zırh geldi. Olmaz. Kuşak. Genel itibariyle bu çar kuşak çarı oldu derken bir tane pençe geldi. Şunların bir ortalamalarına bakalım. Ortalama yok. 16 ortalama. Hemen bir sonraki çarla karşılayacağım sizlere. Sandığı açılacak son 4 çar. Şu ana kadar yarısını açtık. Diğer yarısı duruyor. Bu çarı da bir tur düşürmüşüz. Şöyle bunda da 20 tane sandık var. Başlayalım abi. Kuşakla başladık. Yine kuşak, iksir, kor, kuşak, çem bandı, vu bandı. Hadi abi bize bol bol zodyak itemi ver. Bu çarda galiba hiçbir zodyak itemi alamayacağız derken full kuşak verdi. Çok kötü değil ama silahlar şu an bu sunucuda çok kıymetli. O yüzden bol bol silah atsın isterim. Bunu da arka sayfada açacağım. Totemli bir şekilde. Şunu kapatalım sohbet satırını. Hızlı hızlı açtım abi. Ön tarafa gelen herhangi bir şey yok derken bir zodyak kıyafeti geldi. İlk sayfayı açtığımda komple kuşak atmış. Bu totem bize gelmedi galiba. Haydi bakalım. Yaya ihtiyacımız var. Çan olmaz. Kuşaklar fena değil. İyi gider ama biraz bir rage attık ama full kuşak attı. Devam edelim sandıkları açmaya. İyi, bu çarda da kuşak çıkacak gibi duruyor. Bu da son çar arkadaşlar. Şunları da açalım. Bir hançere daha ihtiyacım var. Bir tane çıkardık. Bir tane daha neden çıkmasın? Haydi yavrum. Envanteri düzenledim. Kuşaktan ilerliyoruz. Bundan da full kuşak attı. Ben kuşakları üste atayım. 20'ye atarken kayıt açarım. Bu çarda iki tane kişiye özel kuşak deneyebiliyoruz. Şöyle birinciyi salladık. Güzel. 1'de 1. Neden 2'de 2 olmasın abi derken salladık. Yaktı. Olsun. Altyapımız kaldı. Hiç üzüleceğimiz bir durum değil. Şunu sırtına atalım. Kuşak da 14 emiş gelmiş. İdare eder. Şimdi diğer çara geçelim. Bir önceki çardan <clears throat> kişiye özel deneyemedik ama bu çarda deneme hakkımız var. 1'de 0. Şöyle salladık. 2'de 0. Kötü oldu. Altyapımız yedi komple. Buradan iki tane çıkarıp gönlümüzü almadın mı derken birinci yandı. Şöyle ikinciyi <laughs> vurduk. İkinci de yandı. Galiba bir tane bile alamayacağız derken bir taneyi verdi. Bu da 16'ymış. Güzel abi. Çarımızı da kenara park edelim. Bu çarda da bir tane denememiz var. Salladık. Geçmedi. Sanırım son bir ya da iki çar. Hadi bakalım. Bunda da 3 tane 10 emiş kuşak var. Genelde şen bantları geçiyor diye bir vesvesem var. Ama galiba geçmeyecek. Şöyle salladık. İyi, güzel. Bir tane de şen bandı aldık. Bu da 15 emişmiş. Şimdi bir hasılatı toplayayım. Daha çok tur atılacak. Şu an burayı not edeceğim. Notlarımı aldıktan sonra kaç won kastığımızı göreceğiz. Videonun finalinde, yani videonun finalinde dediğim Zodiac'ın finalinde de totalde bir portaldan kaç para kazandığımızı sizlere göstereceğim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Auron'u unutmuşuz. Auron'da da galiba bir denemelik var. Şöyle salladık. Güzel. 19 emiş kuşak gelmiş. İyidir. Hala para eder bunlar. Şimdi bir envantere düzenleyeceğim. Ondan sonra hasılatı pazara atacağım. Daha bir sürü de çevirmediğim nişanlarım var. Oralardan da çok sanduka vesaire gelecek. İyi abi. Farma devam edelim. Genel itibariyle hasılatı topladım. 4 tane kuşağımız var. Yan çarlara tekrar bir göz atacağım. Kuşağımız Daha fazla olabilir diye düşünüyorum ama olmaması da kuvvetle muhtemel derken varmış arkadaşlar. Bir kuşak daha buldum. Oraya bir kuşak daha ekleyebiliriz. O kuşağı da gidip alayım hemen. Toplamda 5 kuşak. Bunların birisi 19 imiş. Burada 10, 11, hemen hemen 12 paket sanduka ama daha üzerimizde de çevirecek sandukalar var. Ortalama buradan da tahminim üzerine konuşacak olursam 8-9 paket daha sanduka ekleyebiliriz. Gece atmış olduğumuz bir farm var. Oradan da 5, 10, 15, 18, böyle 28, şöyle 30 dedik. Oradan da 10 paket desek şu an için 40 paket sandukadayız. Yaylar şu an çok değerliymiş. Aynı zamanda kılıç bıçaklar da çok değerliymiş. Hançer de çok değerliymiş. Bakalım hemen hemen bir 7-8 saat farmımızın bize getirisi ne olmuş? Sandukalar şu anda 1 won 50 M bandında diyebiliriz. Kılıçlar 2 won, oraklar 1 won, zodyak yaylar muhteşem para ediyor. 10 wonmuş hemen hemen. Bir de hançere bakalım şuradan. Hançer de 7 wonmuş. Bu arada hançeri 7 won'dan satmayı düşünmüyorum. Acelem yok. Şöyle 11 won'a pazara atacağım. Kalsın. Bir arkadaşa da hançer borcumuz vardı. Şu an kendisine ulaşamadığım için pazarda şansımı deneyeceğim. Yayı da 12,5 won'a atacağım. Satmayı deneyeceğim. Ha bir de bıçak vardı. Onun da fiyatına beraber bakalım. Bıçaklar da ortalama 3.90 bandında. Ben bunları pazara atayım. Totalde gelecek won'u tahmin edip size kastığımız won'u söyleyelim. Farmın 7. saatindeyiz. Şu ana kadar 55 won para kastım. Daha önümüzde portalın kapanmasına 10 saat var. Farmlayacağız. Devam edeceğiz. Böyle pazarımızı da açtık. İnşallah hayırlı, bereketli satışlarımız olur. Dün Melkor Reis'ten zümrüt küpü aldık biliyorsunuz. Bir karmaşıklık da olmuştu orada. Ama hançer istediğini söyledi. Para vermedik. Bunun karşılığında hançer gönderiyoruz. Şöyle hayırlı uğurlu olsun kendisine gönderdik. Bir de şu kılıcı Tofenguard kardeşimden Zodiac dönebilmek için borç aldım. Ona verip borçtan düşeceğim arkadaşlar. Tofenguard kardeşime de şöyle Zodiac kılıç veriyoruz bir tane. Borcumuzdan düşeceğiz. Kendisi bakacak piyasada kaç olsa bana diyecek ki bu kadar fiyat düş. Ben de tamam diyeceğim. Hiç sorun yok. Kendisine hayırlı uğurlu olsun. Umarız istediği efsun gelir. Bu arada bir önceki kayıtlarda tılsımı görmüşsünüzdür. Bu tılsım bizim değil. Yaklaşık 2-3 tur önce XC diye bir kardeşimiz verdi satmamız için. Kullanabilir miyim dedi. Kullanabilirsin dedi. Çıkılan 20 turda bu tılsımsız çıkıldı arkadaşlar. Tılsımın muhteşem bir etkisi yok desem yalan söylerim. Var ama zaten çıkabildiğim bir yerde 2 dakika gibi bir süre kattı bana. O yüzden <laughs> lütfen emanet itemlerle çıktı demeyin. Dün Zodiac kestik. Gece ben uyudum. Arkadaşlar devam etti. Bayağı bir sanduka kastık. Şöyle pazarımıza sizle beraber bakalım. 63 won para var ve hala satılması gereken şu kadar bir sanduka var. Şunun fiyatı yanlış kurulmuş. Şunu düzenleyeyim. Da onu oradan çekelim. Şöyle koyalım. Bayağı iyi abi. Şuradan tanesine 1 won desek bile 50 won gibi bir para geliyor. Daha yay var, oraklar var, kuşaklar var vesaire. Yani ortalama bir günde 150 won kastık diyebiliriz arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir para. Şimdi bu parayı değerlendirmeye başlayacağım. Bir videonun daha sonuna geldik. Bence gayet başarılı bir videoydu. Ne anlamda? Challenge'ımızı tamamlama anlamında. Bu başarı için hype'ınızı, like'ınızı, aboneliğinizi ve yorumlarınızı alırım. Ve unutmadan buraya kadar gelen kankalarıma da her zamankinden selamlar arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Lütfen kendinize iyi davranın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.